ben bir sürü karakter almışım. Ben bir sürü karakter almışım ama bakın. Ben burada böyle seçiliyormuş. Ee, o ilk karakter nasıl bir şey? Ee, bak böyle sıradan şeyler var. Bu ikinci karakter, bu üçüncü. Kork. Ve Mm -hmm. Amo mu se gleda dio koji je iron. Spider. Speed. Deadpool. Čite.